Herkese merhaba. Günlük rutinlerimizi şöyle bir gözden geçirmeye ne dersiniz? Hani her gün yaptığımız o alışkanlıklar var ya, acaba ne kadarını doğru yapıyoruz? Bugün kişisel hijyenin arkasındaki bilime dalıyoruz ve doğru bildiğimiz yanlışları bir bir ortaya çıkarıyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. Her sabah dişinizi fırçalıyorsunuz, duşunuzu alıyorsunuz. Peki bu yaptıklarınız sizi gerçekten korumak için yeterli mi? Yoksa farkında bile olmadan sağlığınıza zarar veren minicik hatalar mı yapıyorsunuz? İşte bu sorunun cevabını şimdi birlikte arayacağız. Ama önce en temelden başlayalım. Hijyen dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında sadece temiz görünmekten çok daha fazlası. Kökü antik Yunan'a dayanan bu kavram, sağlığımızı korumak için attığımız her adımı, yani bütün o öz bakım uygulamalarını kapsıyor. Vücudumuzdaki bu keşif turuna en tepeden, yani adeta komuta merkezimizden başlıyoruz. Saçlarımız ve ağzımız. Ekranda gördüğünüz bu rakam yüz yirmi bin bir yetişkinin kafasındaki ortalama saç teli sayısı. Evet, inanılmaz değil mi? Yani eğer günde böyle altmış ila yüz tel arası saçınız dökülüyorsa hiç endişelenmeyin, bu tamamen normal bir döngünün parçası. Saç bakımı demişken aklımıza hemen o en yaygın efsanelerden biri geliyor değil mi? Hani derler ya, saç biti sadece kirli saçlarda olur diye. Peki bu inanış gerçekten doğru mu? Ve işte gerçek. Bitler için saçınızın yeni yıkanmış ya da yağlı olmasının inanın hiçbir farkı yok. Onlar için önemli olan tek şey bir baştan diğerine atlayabilecekleri o yakın teması bulmak. Kısacası hijyen seviyeniz bitlere karşı bir kalkan falan değil. Şimdi ağız bakımına geçelim ve burada sizi çok şaşırtacak bir bilgi var. Ağız kokusunun, yani halitozisin en büyük kaynağı neymiş biliyor musunuz? yüzde elli gibi dev bir oranla dilimizin sırtı. Evet, yanlış duymadınız. Çoğumuzun sandığı gibi midemiz değil. Geri kalan sorunların çoğu da yine ağız içinden geliyor. Bu da demek oluyor ki etkili bir ağız temizliği için mesele dişleri kazımak değil, doğru tekniği bilmek. Diş etlerine kırk beş derecelik bir açı, sert değil, nazik dairesel hareketler ve en önemlisi kokunun ana kaynağı olan o dili temizlemeyi asla ama asla atlamamak gerekiyor. Tamam, şimdi de vücudumuzun en büyük organına, yani bizi dış dünyadan koruyan o muhteşem yaşayan zırhımıza geçelim, cildimiz. Unutmayın, cildimiz basit bir örtüden çok daha fazlası, üç katmanlı karmaşık bir yapı. En dıştaki epidermis bizi koruyan kalkanımız. Ortadaki dermis bütün o sinirler, bezler gibi hayati fonksiyonları barındırıyor ve en alttaki hipodermis de her şeyin temelini oluşturuyor. Cildimizle ilgili en ilginç detaylardan biri de şu olabilir. Bizi dış dünyadan koruyan o en üst katman var ya, hani epidermis. İşte orada hiç kan damarı ya da sinir ucu bulunmaz. Bu da mesela bir kağıt kesiği gibi çok yüzeysel bir sıyrıkta neden kanama olmadığını veya acı hissetmediğimizi gayet güzel açıklıyor. Banyo yaparken suyun sıcaklığı vücudumuz üzerinde bambaşka etkiler yaratabiliyor. Mesela sabahları kendinize gelmek için kısa bir soğuk duş harikadır, kan basıncını yükseltir.
Günün yorgunluğunu atmak içinse ılık bir duş en ideali. Ama dikkat, çok sıcak banyolar kan basıncını aniden düşürebilir, o yüzden özellikle de yemekten hemen sonra tehlikeli olabilir, aklınızda bulunsun. Sıradaki durağımız dünyayla sürekli temas halinde olan en çok çalışan parçalarımız, ellerimiz ve ayaklarımız. El yıkarken en kritik detayın süre olduğunu biliyor muydunuz? Peki neden ısrarla en az otuz saniye deniyor? Çünkü sabunun mikropları ve virüsleri çevreleyen o yağlı zırhı parçalayıp onları etkisiz hale getirmesi için gereken minimum süre bu. Yani aceleye getirdiğimiz her yıkama aslında biraz boşa gidiyor. Şimdi size ayak sağlığı ile ilgili basit ama gerçekten hayat kurtaran bir tüyo. Ayak tırnaklarınızı sakın el tırnaklarınız gibi kavisli kesmeyin. Her zaman düz kesin. Bu küçücük alışkanlık o son derece ağrılı bir sorun olan tırnak batmasını önlemenin en kolay ve en etkili yolu. Ayak bakımında en çok atladığımız şeylerden biri de parmak aralarını kurulamak. Ama o nemli kalan bölgeler var ya, mantar enfeksiyonlarının üremesi için resmen bir cennet. Sadece birkaç saniyenizi alacak bu kurulama işlemi sizi haftalar sürebilecek tedavilerden koruyabilir. Ve son olarak belki de hakkında en çok yanlış bilginin dolaştığı o hassas konuya geliyoruz: genital hijyen. Burada doğru bilgi gerçekten çok önemli. Kadınlar için temizliğin her zaman istisnasız önden arkaya doğru yapılması kuralının basit ama hayati bir sebebi var. Bu hareket anüs bölgesindeki bakterilerin idrar yoluna veya vajinaya taşınmasını engelleyerek çok ciddi enfeksiyon risklerini ortadan kaldırıyor. Bu kadar basit ve bu kadar önemli. Şimdi vücudumuzun kendi doğal savunma mekanizmasıyla tanışın. Laktobasiller. Onlar vajinal floranın koruyucu askerleri gibidir. İşte tam da bu yüzden vajinanın içini sabunla veya özel ürünlerle yıkamak, bu yararlı askerleri öldürmek ve enfeksiyonlara adeta davetiye çıkarmak anlamına geliyor. Vücudun kendi dengesini bozmamak lazım. Adet döneminde hijyen sadece bir konfor meselesi değil, aynı zamanda bir sağlık meselesi. Ped ve tamponların düzenli olarak, yani her dört ila altı saatte bir değiştirilmesi, bakteri üremesini ve toksik şok sendromu gibi gerçekten ciddi sağlık risklerini önlemek için kritik bir öneme sahip. Peki, bugünkü hızlı turumuzdan aklımızda kalması gereken en önemli notlar neler? bir. Ayak tırnaklarını düz kesiyoruz. iki. Ağız kokusunun asıl kaynağının dilimiz olduğunu unutmuyoruz. üç. Cildimizin dış katmanının hissiz olduğunu öğrendik ve dört. Yemekten sonra sıcak banyoya koşmuyoruz. Bu küçük görünen detaylar günlük sağlığımızda gerçekten büyük farklar yaratabilir. Peki, tüm bu bilgilerden sonra sizin hijyen rutininizde yapacağınız o ilk küçük değişiklik ne olacak? Bir düşünün. Unutmayın, gerçek sağlık her gün attığımız bu küçük ama bilinçli adımlarda gizli. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.